Albino olmaya neden olan çekinik alel otozomlarda bulunur. Buna göre ailelerin hangilerinde albino çocuk dünyaya gelemez? Albino çekinik alelle kalıtılıyormuş. Dolayısıyla albino olabilmesi için anneden de babadan da ne gelmesi lazım? Çekinik alel gelmesi lazım. Küçük a küçük a olması lazım çocuk. Ve bu küçük a'nın biri nereden? Biri anneden, bir tanesi de nereden? Babadan gelmesi lazım. Yani anne ya da babanın mutlaka ne yapması lazım? Çekinik aleli taşıyor olması lazım. Birinci ailemizde ikisinde de çekinik aleli taşıyan var. Bunda albino çocuk dünyaya gelebilir. 2 numaralı ailede de çekinik alel var. Albino çocuk dünyaya gelebilir. 3 numaralı ailede evet babada albino çekinik alel var ama anne tarafında yok. Anneden mutlaka büyük A gideceği zaman gideceği için mutlaka çocukları ne olacaktır? Heterozigot olacaktır ve albino olmayacaktır. 4 numaralı ailemizde de ne olmaz? Albino olmaz. Cevap 3 ve 4 olarak karşımıza çıkar.